İrfan? Niye bana geldin? Karına gitseydin ya.
Olur, gideriz.
Tamam tamam. De. Sonra hesaplaşacağız ama seninle.
Hastanım kızım, anlasana. Kafayı çarptık, idare edeceğin o kadar. Tabii ki sana geleceğiz.
Hele bir gelme.
Kokutma oraları, çıkacaksın sen.
Nereye?
Topla alemi benim mekana. Çıktığımı söyleme ama. Sürpriz. Bir hatırlatalım aleme. Takoz İrfan kimdi?
Tamam abi.
Ha. Cebrail.
Ha, Cebrail öttü abi polise her şeyi. Ya bu bizim arabaya ateş edenin de seni arayıp peşinde kim olduğunu biliyorum diyeni de zaten bulmuştur herhalde polis.
İyi, çık.
Ha Cebrail ne oldu? Ne bulmuş polis? Hüseyin Kral. Hayır hayır tamam tamam ben söylerim İrfan abiye. Tamam.
Hasan kardeş hayırdır, niye böyle giyindin? İrfan Hakk'ın rahmetine mi kavuştu yoksa?
Ben bir kaza geçirdim. Arkamdan ağlayanlarınız da olmuş. Zil takıp oynayanlarınız da. İşlerden uzak kaldım malum. Mallarım gümrükte takıldı kaldı. Ucuz pazardan çekmeye çalışanlarınız da olmuş. Yok, yapma diyenleriniz de. İkisine de eyvallah.
İrfan kardeş sen bizi yanlış anladın.
Doğrusunu yapın, yanlış anlamayayım.
Şimdi gidip söyleyin insan evlatlarına. Tek cümle. Takoz İrfan geri döndü. Çık.
Abi sen gelmeden haber geldi diyemedim. Polis bulmuş senin adamı. Hüseyin Kıran diye bir herif.
Kimdi lan o?
Vallahi ben de bilemedim abi. Ha bir adam daha aramış. O da seninle görüşmek istiyormuş. Geçmişten bir mevzu dedi. Sait Karam.
Sait mi? Ne alaka ulan Sait? Geçmiş meçmiş ne oluyor lan?